Dört bir köşesinde çalışmaya devam ediyoruz. Hafta sonu dahil durmuyoruz. Şu anda da Tavşantepe'den sonra Mehmet Ali Paşa'ya geldik. Bekirpaşa bölgesinin dört bir köşesinde aynı anda devam eden çalışmalarımız var. Mehmet Ali Paşa'da Mustafa Çalık Sokak üzerinde uzun zamandır mücadele ettiğimiz ve otuz yıllık bir sorundu. Burada bir kamulaştırma sorunu ve bu caddenin tamamen açılarak düzenlenmesi. Kamulaştırma sorununu aştık. Buradaki yapıların hepsini kamulaştırdık. Sonra hepsini kendi gücümüzle tek tek yıkımını gerçekleştirdik. Şu anda durduğumuz bölgede aslında evler vardı bir zamanlar. O evler şu anda yok. Burası aslında bir yol. Genişçe bir cadde, genişçe bir yol ve bu bölge aynı zamanda düğün salonunun, sağlık ocağının, kursların, birçok eczanelerin olduğu bir bölge. Ama çok böyle daracık yerlerden, daracık sokak aralarından geçiyordu insanlar. Buradaki kamulaştırmayı hallettikten sonra artık burası genişledi, açıldı ve şimdi üst yapıyı düzenlemeye başladık. Hem elektrik hatlarının burada düzenlenmesiyle ilgili, yerin altına alınmasıyla ilgili SEDAŞ'ın çalışması var. Aynı anda biz de işimiz uzamasın diye aynı anda çalışmaya devam ediyoruz üst yapı çalışmalarıyla ilgili. Tabii burada birkaç işlem yapacağız. Bununla alakalı Burak Bey sen bilgi ver. Neden beton atıyoruz? Buranın zeminiyle ilgili halk da burada oturan insanlar da bilsinler nasıl bir çalışma yapıyoruz. Tabii burası esaslı bir çalışma. Öyle sadece basit bir üst yapı yapmıyoruz. Altyapısıyla birlikte yaptığımız için e, ne yazık ki kısa sürede bitebilen bir çalışma değil. Biraz da iyi olsun, kaliteli olsun, ömürlük olsun, uzun süreli dayansın, çabucak yaptığımız çalışma bozulmasın diye de inceleyip sık dokuyoruz ve mühendislik kurallarına uygun gitmeye çalışıyoruz. Evet Burak Bey, bilgi ver bakalım.
Merhabalar herkese. Ee, Sayın Başkanım, Mustafa Çalık Sokak'ta kamulaştırma işlemlerimizden sonra şu anda burayı bulvar haline getirme çalışmalarımız devam ediyor. E, kamulaştırma yapılmasının ardından binaları yıktık. Yıktıktan sonra da tabii buranın altyapı çalışmaları vardı. Altyapı çalışmalarında yağmur suyu ve kanalizasyon işlemleri tamamlandı. İSU onları yaptı. Ancak SEDAŞ şu an tabii hala devam ediyor. Tabii biz de zaman kaybetmemek için SEDAŞ'la koordineli halde çalışıyoruz burada. Zemin dolgu çalışmaları yaptık burada. Daha sonrasında duvar çalışmamız gerçekleştirdik. Gerçekleştirdik. Duvar çalışmasından sonra da burada bulunduğumuz alanda yıllardır binalar olduğu için tabii zemin burada çok gevşek.
Hı hı.
Sokağı da baştan sona yenilediğimiz için bu zeminin bir oturma süresi var.
Hı hı.
Onu daha da kısaltmak, evet, zeminin sıkılaştırması.
Zeminin sıkılaşması, yani alt çünkü zayıf bir zemin var.
Evet, zayıf bir, evet.
Biraz sıvı sıvı bir zemin var.
Biz olan malzemeyi e, gevşek zemini alabildiğimiz kadar, e, aşağı inebildiğimiz kadar aldık ve yerine de dolgusunu yaptık. Ama tabii ki de yeni yapılan yol olduğu için zamanla yine oturmalar e, olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Mevsimsel koşulların e, ağırlaşacağını düşündüğümüzde ileriki günlerde hem de zeminin de biraz daha oturması engellemek amacıyla beton çalışması yapıyoruz şu an. Asfalt öncesi, asfaltın altını hem sağlam olsun hem çamur da olmasın diye şu mevsimsel koşullarda ne kadar burası şantiye alanı olsa da sonuçta burada yaşam sürüyor. Buradaki vatandaşlarımız da olumsuz etkilenmemesi için burada beton çalışmamız sürüyor. Beton çalışmamız tamamlandıktan sonra tabii havalardan dolayı burası burada biraz bekleyeceğiz. Daha sonra havalar düzeldiğinde de burada kaldırım, asfalt, aydınlatma çalışmalarımızı yapacağız. En sonunda caddeyi çok daha geniş ve konforlu hale getireceğiz.
Evet, direkt e, asfalt atamıyoruz. Direkt asfalt attığımızda zamanla çökmeler ve asfaltın bozulmaları söz konusu olacağı için önce altına bir kat beton atıyorlar. O betonun biraz oturmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra da üstüne asfaltla daha e, güzel ve konforlu hale getireceğiz. Işıklandırmalarla birlikte, e, yürüyüş yollarıyla birlikte, yine yan alandaki yine park alanıyla birlikte güzel bir caddeye kavuşmuş olacak. Mustafa Çalık Sokak otuz yıllık bir kamulaştırma sorununu da üst yapıyı yeniledikten sonra tamamen çözmüş olacağız. Bize nasip oldu. Bölgemize, bu bölgeye en çok kullanılan bir e, bölge olduğu için mahalle halkına e, hayırlı ve uğurlu olsun diyelim efendim. Teşekkür ediyoruz. Evet, hepinize kolaylıklar diliyoruz arkadaşlar.
Sağ olun başkanım.